Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine sizlere Emanet dizisinin başrolünde yer alan güzeller güzeli oyuncumuz Sıla Türkoğlu ve yakışıklı oyuncumuz Halil İbrahim Ceyhan'ın yepyeni muhteşem görüntüleriyle geldim. Umarım beğenirsiniz. Eğer siz de benim gibi bu diziyi ve bu çifti çok seviyorsanız mutlaka kanalıma abone olup bildirimleri açmayı da sakın unutmayın. Ve bana destek için videolarımı beğenip yorum yaparsanız da çok mutlu olurum. Şimdiden destekleriniz için çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın.